Yangın bölgelerini ziyaret eden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik de yapılan yardım çalışmalarını yerinde inceledi.
Cumhurbaşkanımızın size çok selam var. Geçmiş olsun dileklerini iletiyor. Allah beterinden saklasın. Buralar, bu evlerin yapımını inşallah çok kolay bir şekilde yapacağız.
Alevlerin söndürüldüğü Adana'da şimdi yaralar sarılıyor. Kozan ve Aladağ ilçelerinde hayat normale dönüyor.
Buzdolabımızı verdiler, çamaşır makinemizi verdiler, ocağımızı verdiler, elektrikli süpürgemizi verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evleri oturulamaz durumda olanlar için de çadır kuruluyor. Bölgede hasar gören elektrik direklerinin yerine yenileri dikiliyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik de yangın bölgesinde incelemelerde bulundu. Bölge sakinleriyle sohbet etti, yapılan yardımlar hakkında bilgi aldı.
Ben de bir eksiğiniz var mı? Yapacağımız bir şey var mı diye hem de sizi tekrar bir göreyim diye geldim. Şimdi inşallah acil ihtiyaçlar karşılanıyor.
AK Parti sözcüsü bölgede yaraların hızla sarılacağını söyledi.
Bir afet bu. Elden geldiğince hızlı sürdürülmeye, söndürülmeye çalışıldı. Elden geldiğince hızlı bir şekilde söndürüldü. Şimdi bu acil ihtiyaçlar karşılandıktan sonra inşallah zaten hasar tespit çalışmaları bitti. Ondan sonra Cumhurbaşkanımız burayı zaten afet bölgesi ilan ettiği için, afet bölgesinin içinde olduğu için hızlı bir şekilde bu yanan yerler yapılacak.
Bölgede yaşayanlara Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı uzmanlar tarafından psikososyal destek de veriliyor.